أستغفر الله. آه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عن ابن مسعود رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث الثيب الذاني والنفس بالنفس وتارك لدينه المفارق للجماعة رواه البخاري ومسلم الله الحمد لله Ve salatu ve selam ala rasulillah Değerli kardeşlerim, gecikme için hepinizden özür diliyoruz. Hakkınızı helal edin bizlere. İbn-i Mesud radıyallahu anh şöyle ibadet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah'tan başka hak ilah olmadığına benim Allah'ın Resulü olduğuma şahitlik eden Müslüman bir kimsenin kanı ancak şu üç husus husustan biri dolayısıyla helal olur. Zina eden evli cana karşılık can ve dinini terk edip cemaatten ayrılan Buhari ve Müslim Değerli kardeşlerim şimdi de bakalım bu hadis-i şeriften nasıl faideler çıkartacağız neler anlayacağız İlk olarak hadis-i şerif ırzın, şeref ve haysiyetin korunması ve temizliğinin muhafaza edilmesi gerektiğine değer etmektedir. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala bu dinle birlikte bizlerin can, mal, bütün güvenliğimizi vermiş durumdadır. Yani bu din bizi her halükarda koruyor. Ama ve belli durumlarda bu koruma üzerimizden kalkıyor ve kanımız helal oluyor. Bunlar hangi durumlar? Nasıl? İlk olarak ırzın korunması yani neslin korunması demek. Eğer ki zina bir toplumda artarsa bir toplum zinakar olursa o toplumun gelecek nesilleri bozulmuş duruma gelmektedir. Bunun için Allahu Teala yine bizler için bizlerin nesil güvenliğini alabilmek için zina cezası için ölüm. Allahu Teala zina cezası için bizlere ölümü vermiştir. Bu Allahu Teala zinayı haram kılmıştır. Bunun yerine neyi koymuştur değerli kardeşlerim? Nikahı da helal kılmıştır. Allahu Teala bir şeyi yasakladığında onun yerine başka bir helaliyle doldurmuştur. Asla boşluk bırakmamıştır. Yani dinde hiçbir eksiklik yoktur. Bu şekilde Allahu Teala zinayı haram kıldığı gibi bize evlenmeyi, nikahı da helal kılmıştır. İkinci olarak aynı şekilde hadis-i şerif Müslümanın cemaatle birlikte olması olmaya, onlardan ayrışmamaya da teşvik vardır. Değerli kardeşlerim yine hadis-i şerifin en son kısmında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize buyurduğu gibi cemaatten ayrılanın. yani buradaki İslam cemaatinden ayrılmaktır ama bu hadisten şu manada çıkıyor ki cemaat olmak yani birlik olmak çünkü insan toplumsal bir varlıktır birlik içinde olması gerekir bu birliğin de din ile olması gerekir değerli kardeşlerim demiyoruz ki gidin insanlarla içişe kalın gidin kardeşlerimizle içişe kalın yani Müslüman Müslüman'ın kardeşidir Müslüman'ın topluluğu toplumu Müslümanlardan oluşur. Başka kimselerden değil değerli kardeşlerim. Bunu unutmayalım. Bir kimse yani değerli bir Müslümanın bir sözü vardı. Sana arkadaş diye sorduğumda bana alimlerden ve Müslümanlardan oluşan kimseleri söylemen lazım. Bunu unutmamamız lazım. Bizim dostumuz ya da takip ettiğimiz hatta şöyle sosyal medyaya gelelim. Sosyal medyada kimleri takip ediyoruz? Takip edip takip ettiğin kişileri bana söyle deyince şunları ya şu meşhur kişi işte şu ünlüyü bunlar değil. Takip ettiğin insanların alimler ya da ilim ehli ya da müminler olması gerekir. Yani çevreni Müslümanların kaplaması gerekir değerli kardeşlerim. Üçüncü olarak Yüce Allah canilerin, cinayet işleyenlerin önlemek, toplumu korumak ve suçlara karşı himaye etmek amacıyla hadleri teşkil buyurmuştur. Ve Allahu Teala insanın hani ırzını, neslimizi koruduğu gibi aynı şekilde canımızı da koruma altına almıştır Rabbimiz ve cana karşı da canı kısas olarak belirlemiştir. Değerli kardeşlerim, insan bizim için İslam dini için insan en değerli şeydir. İslam dini için insan en değerli şeydir. Onun için insana yapılmış her şeyin bir karşılığı vardır. Ve bir kimseyi kasıtlı olarak öldüren bir kimseye ancak ölüm cezası vardır. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyordu? Tamamen koruma altındadır insanlar. Ama bu üç şey dışında bunlardan biri de birini kasıtlı öldürmek. Normalde ben bir kimseyi asla öldüremem. Yani ben değil yani. tabii ki bu İslam devleti için geçerli bir şeydir. Şu an bu toplum elimizde yok. Rabbim inşallah bize şeriatı nasip eder. Şu önemli bir şey değerli kardeşlerim. Bir kimse birini öldürene kadar onun tamamen güvenliği vardır. Tamamen hiçbir şekilde dokunamazsın. Ama biri bir kimseyi kasten öldürmüşse o vakitte onun kanı helal oluyor. Yine dördüncü olarak hadis-i şerifte aynı zamanda Allah'ın haram kıldığı canı öldürmekten de sakındırılmaktadır. Değerli kardeşlerim ilk yani üçüncü olarak neydi? Allah bunlarla hadleri belirlemiş. Yani sınırları. insanların sınırlarını belirlemişti. Sen öldürürsen öldürülürsün. Allah bu şekilde insanları koruma altına almıştı. Yani toplumun ifsadını engellemişti. Değerli kardeşlerim unutmayalım ki insanların yani aciz varlık olan biz insanların yaptığı bütün kanun, hukuk ne varsa hepsi sıkıntılıdır. Bir yerde sıkıntı verir. Ama ve lakin Allah'ın hiçbir sıkıntı vermeyen kanunu yani şeriat asla sıkıntı vermez. Allahu Teala cana karşı canı alarak toplumu aslında düzene sokmuştur. Yani eğer ki sen birini öldürürsen bil ki öldürüleceksin. Bu şeyle insanları İslam toplumunu Hatta dünyanın hepsine değerli kardeşlerim dünyanın hepsine şeriat uygulanırsa dünyada hiçbir adaletsizlik, hiçbir sıkıntı kalmaz. Bu vallahi vallahi Allah'ın tas tamam sağlam olan dinidir. Eğer ki bunu uygulayabilirsek, bunu uygularsak tam manada hiçbir sıkıntı kalmayacaktır. Çünkü biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bu dini tam uygulanış şeklini görüyoruz ve hiçbir sıkıntının olmadığını görüyoruz. Demek ki neymiş? Şeriat olursa hangi dönem, hangi yüzyıl olursa olsun vallahi vallahi şeriat o dönemi, o yüzyılı düzene, nizama sokacak tek hukuk, tek kanundur. Bunun dışında bütün insanlar toplansa ortak akıl olarak bir şeyler yapmaya çalışsalar faydasızdır. Allah'ın şeriatının dışında tam nizami, sistemli ve yüzde yüz işleyebilecek hiçbir sistem yoktur değerli kardeşlerim. Bunun için ne yapalım? Şeriat ya şeriat nasıl gelecek demekle şeriat gelmez. Şeriat önce insanların kendi nefsine sonra kendi evlerine Sonra bulundukları çevreye, mahallelerine, kendi illerine, kendi ülkelerine ve dünyaya bu şekilde gelir. İlk adım kendi nefsimizden, şahsım olarak kendi nefsimden, şeriatın bana emrettiği şeyleri yapabiliyorsam, elinden geldiği kadarıyla, yani yapabildiğim kadarıyla uyguluyorsam, o vakit şeriat bana inmiştir. Ben şeriatı uyguluyorum demektir. Sonra aileme bunu uyguluyorsam artık ailem şeriatı uygulayan bir ailedir. Bu se serüven, bu çerçeve, bu silsileyle ancak dünyaya şeriat hakim olur. Bizim topraklarımıza ancak bu şekilde şeriat hakim olur. Rabbim inşallah bu dine tas tamam yönelmeyi nasip etsin hepimize. Rabbimizden isteyelim değerli kardeşlerim. Rabbimizden isteyelim. Rabbimizden kendisinin şeriatini istiyoruz. Rabbim inşallah bize hakiki bir şeriatle yaşamayı nasip etsin. Ve ahru davana en elhamdülillahi rabbil alemin.